Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Clash Royale'de altıdan yediye çıkaran desteği göstereceğim. Ee, deste şu şekilde dev kombolu bir deste, öfkesiz ama bugün öfkesiz e, bir deste yaptım. Ee, şu an tomruğunuz yoksa hangi efsaneniz varsa onu koyun. Ya da hiçbir efsaneniz yoksa şu ateş ruhunu ee, ya da bir dakika neredeydi? Bir dakika bir dakika. Allah Allah. Heh, silahşörü koyabilirsiniz arkadaşlar. Ee, turnuva sandığını açmaya bir gün on sekiz saat kaldı. Ee, diğerinde de iki bir gün yirmi dört saat kaldı sanırım. Yani yarın büyük ihtimal e, sandığı açacağız. İsterseniz hemen savaşımıza geçelim. bin dokuz yüz yetmiş beş kupadan bir arkadaş geldi. Eğer bizi yenerse çıkacak yedinci arenaya. Top koydu. Biraz zorlanacağım gibi geliyor ama bana. Şu an çok kötü oldu ama. Bir madencisi var. O bizim için kötü bir haber. Olmuş. Vermeyeceğim abi o kuleyi sana. Madenci atacak büyük ihtimal.
Evet, büyük ihtimal kazandık maçı. Ha, evet. Şu an bir savaşımız kaldı sanırım çıkmaya. Ee, artı otuz bir kupa bin dokuz yüz seksen dokuzda kaldık. altı bin lira paramız oldu şu anda ve Kraliyet Arenası'ndan kırk dört, iki bin kırk bir kupayla dokuz seviye bir arkadaş geldi. Oo, fıçılar çok güzel iş yaptı orada ve kule çok güzel bir şekilde gitti. Bir tane daha vursaydı gerçekten bizim için iyi olacaktı ama. Biniciyi hiç vurdurmadık. Çok güzel oldu. Büyük ihtimal yedinci arenaya çıktık diye düşünüyorum arkadaşlar.
Aa, tomruk, tomruk boşa gitti. Kule gitti arkadaşlar. Şimdi tomruk burada çok güzel bir iş görecek. üç attık arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Gördüğünüz üzere yedinci arenaya çok kolay bir şekilde çıkarak size hem desteği gösterdim hem de artı otuz dört kupayla yedinci arenayı boyladık. iki bin yirmi üç kupamız var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar destemiz bu şekilde. Ee, gerçekten deste çok iyi iş görüyor. Eğer herhangi bir efsaneviniz yoksa ateş ruhu ya da silahşör koyabilirsiniz. Silahşörün seviyesi düşükse, yani beş seviye ise koymayın. Yani beş seviye ise koymayın. Ee, onun yerine dediğim gibi ya ateş ruhu ya da e, goblinler. Yani üç iki iksirli olan şeyleri koyabilirsiniz silahşörden hariç. Ee, bugünlük videomdan bu kadar. Bir diğerki videoda görüşmek üzere. Bay bay.